Herkese merhaba. İzmir e, fuar alanındayız. Gaziemir'de. Karavan fuarı var burada. Onun için geldik. Biz de karavan düşünüyoruz önümüzdeki yıl için. Ama biz şey yapıyoruz. Şasesini kendimiz alıp kendimiz yaptırmayı planlıyoruz. Hmm, şu çok güzelmiş. Küçücük. İçini çekmek istiyorum.
Almanya'da yaşamak için Almanya'dan başka bir fayda yok. Almanya'ya gitmek lazım.
Minnak bir şey böyle. Burası duş sanırım böyle. Nereden açılıyor bu?
Şaseye bakan ilk müşteri şu an.
Bunun eee bunun kamyon var.
Şaseye bakan ilk müşteri.
Arka tarafta şöyle bir
Üç dingilli yani altı çarpı altı.
mutfağı var.
Anlıyor yani bu işi.
Bu tarafta böyle kamp sandalyelerini atmışlar. Üstü branda. Kuzey karavan.
Ha, gezdin sen.
Aa, bu daha değişikmiş. Bak buradan giriş. Bu şekilde
Arkadaşına geldi.
mutfağı.
Bunu yeni yap, yeni çıkardık. üç doksan bu. Ee,
Burada lavabosu. Kaset tuvaleti. Hmm, burada bir
e, bunun bu taraftaki kısmının bir parçası var.
burada şey var. Havalandırması.
Gel gel.
Bunlar yatak oluyor herhalde. Bütün buzdolabı var burada.
Var. Burada böyle kimine göre bardak, kimine göre şaraplık.
Şöyle göstereyim. Saklama alanları.
Özellik. Şimdi göstereceğim.
Burası yatak oluyor büyük ihtimalle iki kişilik.
Çekmeli. Motokaravan üretiyorduk biz ilk başladığımızda. Sonra sadece çekmeli geçtik.
Bak bunun dizaynı daha farklı. Mutfağı bu tarafa almışlar.
Hmm.
Sola. Bu daha küçük ama. Bu herhalde bu iki kişilik yatak oluyor. Burada da şey var. Banyosu var. Kaset tuvalet. Şöyle havalandırması. Ee, aynı firmanın. Burada bir tane buzdolap var. Burada saklama alanları.
Fiyatı yüz on sekiz bin liradan başlıyor. Standart.
Şunlar gör. Ne kadarmış Hüseyin bu?
yüz on sekiz bin lira.
yüz on sekiz bin. Biraz önce gezdim, yüz on sekiz bin liraymış. Bir de şöyle var. Şöyle var. Hüseyin bu tarafa gidelim mi? Biz çekme karavan düşündüğümüz için hep çekmelere bakıyoruz. Motokaravanlar da var. Karavan konusunda biz çok, yani hiçbir bilgiye sahip değiliz açıkçası.
Aynen.
Hmm. Penceresi çok güzel. Hmm. Bunun, bunun girdiğimiz zaman solda ranza var. İki kişilik. Ay, içeri giriyorum. Şöyle mutfağı. Yukarıda depolama alanı var. Burası iki kişilik yatak oluyor. Şu masa inince. Burada buzdolabı var. Hmm. Buzdolabını yukarı almışlar bu karavanda. Şurada şey var. Saklama alanı var. Burada banyosu. İkinci şekilde havalandırması. Şurada bir ayna var. Kapatıyorum. Bu er karavan. Depolama alanı. Neymiş? Şurada depolama alanı var. Şu önde de bir dep değil mi? Depo için bu da.
Hmm.
Bunun ama özellikle su geçirmez olmasını dış cephesinin dışının e, öneriyorlar.
Tabii canım.
Çünkü bir kere YouTube'da izlemiştim. İçi hep su dolmuştu.
Tabii ki.
Er karavan. Hmm.
Burada bak şey var, contası var.
Evet. Burada bir tane daha var aynısından. Aynısı. Bak şeyi var. Gölgeliği var. Bunda var mı? Yok.
Dışarıya aydınlatma koymuşlar şöyle. Akşamları kapının önünde oturmak için.
Tam sabit açılmıyor.
Bu sabit mi? Şöyle çekeyim. Çok güzelmiş ama bu. Bu tarafa doğru gidelim mi? İşte bu karavanın fiyatı ne acaba?
Bunun standart paketi yüz doksan beş bin, full paket iki yüz otuz bin.
Bu şeyi falan, güneş paneli falan da hepsi içinde.
Full paket içinde olursa güneş panelleri dahil oluyor.
iki yüz?
iki yüz otuz.
iki yüz otuz bin lira.
üç doksan mı?
Bu dört on.
dört on.
Evet, dört on panelimiz.
yedi yüz kilo, yedi yüz elli kilo al.
yedi yüz elli kilogram altı, evet.
altı. Bu ne işe yarıyor acaba? Çamaşır sermek için galiba. Hüseyin bak, çamaşır sermek için böyle bir şey yapmışlar.
Güzel.
Galiba. Ben yalan olmasın için ben öyle düşündüm ama.
Evet evet.
<laughs> Soralım mı ne olduğunu?
Şu alet çamaşır için mi?
Aa, çok iyi detay. Çok iyi vallahi o. Kuzey karavan bu da.
Onlardan şey yaptım.
Buna girdiler şimdi. Biz de girip kalabalık yapmayalım. Zaten içi küçük. Tiny house'lar da var. Harika ya. Kocaman bir şey burada böyle ekranda küçük görünebilir ama. iki artı bir. Alt salon açık mutfak. Tuvalet, banyo var. Üstte de iki tane yatak odası. Bak şu tarafta bir yatak odası var. Şurada da bir yatak odası var ama işte işin kötü tarafı ayakta duramıyorsun onlarda. Girelim mi oraya da? Şöyle.
Bir yandaki
Bu şekilde giriyorsun salon. Şurası. Merhaba. Öyle. O banyosu bayağı geniş. Kocaman bir banyo var.
Değil abi.
Şöyle. Çok iyi banyosu.
Abi e, bana WhatsApp'tan ulaşırsan daha kolay geri dönüş.
Buradan çıkalım.
Yani internet daha aktif değil.
Şuralarda depolama alanları var.
Ararsan beni.
Menderes'in neresi bu?
Bu da bu şekilde.
Çatalca dediğin yer nerenin nerede kalıyor?
Orhan'la Yeniköy yolu var.
Çıkalım mı?
Ee, şey, Torbalı tarafından giderken mi yoksa arka yoldan
Evet, burası böyle bu şekilde.
yakın yani.
Çocuk odası.
Havalimanı beş altı.
Ama işte ayakta durma sorunu var.
Kardeşim teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Havalandırması var burada.
Aldım abi. Tamam abi.
Ablam yemek söyledin mi yemek sen söyledin.
Hayır hayır, bize değil abi.
Tamam, yemek söyledin.
Arkadaşlar biz böyle işte şase satın almayı düşünüyoruz.
Evet. Şöyle e, yedi yüz elli kilogram altı düşünüyoruz. Sorduk, şunlarmış yedi yüz elli kilogram ve altı. Bunlar da sadece O bir belgesi diyorlar. O bir belgesi olunca ruhsattır, hani şudur budur muayenedir. Hiçbir şeye tabi olmadığını söylüyorlar. Ama yedi yüz elli kilogram ve altı olması şartıyla.
O dışındaki malzemenin adı neydi? Dışını kapladığın.
Ee, alüminyum kompozit.
Alüminyum. Alüminyum kompozit. Onun içine yün elyafı veya köpük. Onun üzerine de lambiri değil mi? İstediğin bir kaplama.
Evet, tabii onun üzerine ne istiyorsan.
Biz yavaş yavaş yapacağız. Şimdi bütçemiz biraz şey.
Evet.
E, bütçemizi ona göre ayarladık diyelim.
Biz kendimiz alıp
Bak şuradan da pencere sorduk. Fiyatları çok uygun. Ee, ben internette şu mesela şuradaki pencereyi, şuradaki pencereyi mesela internette üç bin liraydı.
daha pahalı değil mi?
Burada yedi yüz lira, yedi yüz elli ama yerli üretim olduğu içinmiş. Bakalım.
E güzel yani.
Buradan da alırız artık. Şimdi kartları aldık nasıl olsa.
Tabii canım. Evet.
Değil mi? Güneş panellerini de soralım mı?
Önemli olan bu şasi.
Evet. Şu.
Bak üstüne iki tane şöyle <clears throat> güneş enerjisi koysak yeter.
Evet. Buzdolabı için
Yeter, çok rahat çalıştırır. Zaten bir buzdolabı aydınlatmasını
soralım mı? Şu şey güneş panellerini, fiyatlarını.
soralım.
Ve mesela bir buzdolabı ve iki tane telefonu şarj edecek. İki tane lamba çalışacak şekilde mesela. Ne kadarı? İçeride var galiba birisi ona.
Ben sorayım. Böyle şöyle iki tane panel. Bir ara öyle şöyle söyleyeyim. Bir ara yüzde otuz bir buzdolabı, bir de işte aydınlatma çalıştıracak.
Tamam, buzdolabı kaç litre ve
Telefon şarj edeceğiz.
doksan litre buzdolabı.
Şey için karavan tipi.
Karavan doksan litre.
bel altı dediğimiz buzdolabı.
Heh, doksan litre. doksan litre
on iki ile mi çalışacak, iki yüz yirmi ile mi?
on iki.
Tamam, çok güzel.
Yani e, işte iki tane de lamba yanar en fazla. Bir de şeylerimiz, cep telefonlarımız çalışır.
Televizyon da belki. Televizyon şimdilik gerek yok gerçi.
Bu tür durumlarda aklınızda varsa sıfırdan sistem kurarken neleri çalıştıramayacağınızı hesap ederseniz.
Şöyle çıkalım biz. Bu tiny house'un şeyi dışı. Çelik şase.
Şöyle yurt. Değişik geldi bana, onu çekmeye geldim. otuz altı metrekareymiş içi. Bakalım şöyle girelim. Burada küçük bir mutfak gibi bir şey yapmışlar öyle geçici olarak galiba. Buradan böyle baktığın zaman.
Evet. Bir şey yok. Yok, bir sıkıntısı yok. Çadır gibi kurulup sökülebilir. Yani hafif yapılar.
Ha, kurulup sökülebiliyormuş rahatlıkla.
Evet. Hazır, hazır.
Ha, burada lavabosu var.
Tabii beraber çözüm.
Tuvaletin kapısı yok mu?
Beraber
<laughs> Şeffaf her şey.
Değil mi?
koyuyorsunuz. Vallahi bunu yani Muğla'yla müşterilerimiz soba kurulabilir elbette.
Üst katı var şöyle merdivenli.
Ama eğer kişisel kullanacaksanız ama müşteri mesela ya da
Soba da kuruluyormuş bunun içinde. Şu içi nasıl ya, şu kumaş.
koymak istemiyorlar.
Bunun şey tahta gibi bir şey var içinde.
İşte
Çıkışı var mı soba için?
tabii şu delikler gibi baca altında aparatımız var bizim.
Aa, baca deliği falan da varmış. Şurada baca deliği şurada.
Koyuyoruz. İşte soba borusu içinden geçiyor. Zarar vermiyor.
Soba da kuruluyor.
Soba. Evet. Neyden başlıyoruz? Şimdi şöyle ben bu ürünü anlatayım.
Yukarıda ışık gelsin diye şöyle şeffaf naylon koyulmuş.
otuz altı metrekare hem yalıtımlı hem şu bölümü cam olan. Şimdi bu ön kısım.
Yalıtım ve camlıymış.
Şöyle şeffaf plastikten de yapıyoruz. O düşün. Olan söküp şu
Kapısı güzelmiş.
altı yüz seksen iki bin falan. Ama biz sadece şu kubbe yapısını yapıyoruz. Yani içinde hiçbir şey yok. Boş olarak düşünüyoruz. O da yok. Onu da hazır biliyorsunuz. Biz getirip oturtuyoruz aynı.
Yüksekte bir yerde bir yer aldıysan yolu molu olmayan değil mi?
Evet.
Yapılabilir yani. Fiyatı ne acaba? Sormadık.
Boş olarak getirip koyuyorlarmış.
Evet. Hani yolu yok aldığın yerin, değil mi? Yavaş yavaş taşı.
Kışın dayanmaz ha. Bir yazda gider. Paramparça olur. Çünkü şey bu.
Normalde
Bizim havuzun içindeki şeyden.
şey membran değil mi?
Membran.
Membran, membran.
Hem de bu ipince.
Şey. Hüseyin, hani normalde Türkler yapıyor ya, kıl değil mi o kıl?
Evet tabii. O şey yurt diyorlar abi bunlara.
Yurt, evet.
Eski Türk çadırı. Hala şu an hatta Kazakistan'daki o yaylalarda falan, Moğolistan'da hala kullanıyorlar bunları.
Kullanıyorlar.
Hem de orijinallerini.
Evet. Teknelerin oraya gelmişiz, haberimiz yok.
Evet.
Şöyle bir gelelim şöyle.
Misafir olarak gelen. Şu da özel yani.
Verandası da geniş.
İnsanlar oturacak yerimiz yok. Ama şu aşağıdaki koltuk grubu var ya, o bile daha
YouTube'dan söylüyorsunuz.
Bu da sağ tarafta.
iyi.
Kolay gelsin.
Evet.
Nerede üretiminiz?
Menderes.
Burada İzmir'desiniz.
Üçgen şeylerin olduğu yer Menderes'te. Üçgen böyle ters.
İzban son durağı biliyor musun?
Ha, evet evet evet.
İçten girdiğinizi düşünün. İzban son durağa gelmeden sağda.
Bu taraf oturma alanı.
Altıntepe'de.
Sizin yeriniz ne?
Bizim yerimiz Datça'da.
Datça'da sen Marmaris'te diyorsun.
Biz buradayız. Biz de burada oturuyoruz zaten. Bazen Tabii.
Bunu oraya götür.
Yani orada niyetimiz gelip orada
Bakalım ayakta durulabiliyor mu? Ay, birazcık eğildim. Ayakta durulmuyor işte. Tek sorun o. Biraz daha yüksek yapılabilir aslında.
Marmaris, Marmaris'i geçtikten sonra Marmaris'e ulaşmadan.
Şey soracağım.
Orada var.
Peki bunların teslimatında bu iç dekorasyon ürünlerini falan biz kendimiz mi yapıyoruz? Siz bize, bize veriyor musunuz?
Mesela bu ürünü ben bu haliyle satın almak istiyorum diyorsun ki orada gold paket diyor.
Yani televizyonu bilmem ne hepsi için.
Fiyatlar satın.
Dıştan da güzel görünüyor. otuz beş metrekareymiş kullanım alanı. Yani dolar üzerinden söyledi. Aklımda kalan şu sekiz yüz Türk lirasıyla sekiz yüz elli bin lira artı K D V. Ama tabii dolar üzerinden. Dolar kuru değiştikçe fiyat değişiyor.
O ben
otuz beş metrekareymiş ya. Yatak odaları da dahil.
Üst katlar çok güzeldi ama hoşuma gitti.
Ama ayakta duramıyorsun. Baktım ben. Çıktım.
Ama güzel gene de ya. O kadar yani sıkıcı değil yani.
Ya bir, bir, bir otuz santim daha yüksek yapılabilir. Hani sabit koyacaksan bir yere biraz daha yüksek daha mantıklı.
Evet. Tabii canım onu. Evet. Tabii.
Kafanı vursun her sabah artık. Baksana şunun verandasına.
İşte bu, bu şey. Ben bundan diyorum ya. Bu işte.
Evet, dek. Şey, evet.
Dek dedikleri. Bu. Bunlardan bizde iki tane büyüğü var bunların. Biliyorsun değil mi Figen?
Evet.
Takmadık hala duruyor ya.
Evet, evet. İmkanlar, ya bizde malzeme var da yapacak hani şey yok değil mi? <laughs> Bak şeyi bu şekildeymiş Hüseyin bak. İçinin, içi bu şekildeymiş.
Mustafa var ya. İşte ondan yapacağız yukarıya. Bu malzeme ne acaba? Sentetik mi ağaç mı? Ağaç.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olursanız seviniriz.
Görüşürüz.